kurban kesmek kime vaciptir? Sual. Kurban nedir ve kimler keser? Cevap. Maddeler halinde bildirelim. 1. Kurban, davar, yani koyun keçi, sığır, yani manda, inek, dana, öküz, boğa veya deveyi, kurban bayramının ilk üç gününde, kurban niyetiyle kesmek demektir. Kurban, vacip vazifesini yerine getirerek sevaba kavuşmak için kesilir. Mukim olan, akıllı, bülüğa ermiş, hür ve Müslüman erkeğin ve kadının, ihtiyaç eşyasından fazla nisap miktarı malı veya parası varsa, kurban bayramı için niyet ederek, belli günlerde kurban kesmeleri vacip olur. Dinen, karı kocadan hangisi zenginse, kurbanı o keser. İkisi zenginse, İkisi de keser. İkisi de fakirse, ikisi de kesmez. Fakir, kurban kesmek zorunda değildir ama keserse çok sevap olur. 2. Kurban kesmenin vacip olmasında, bayramın üçüncü gününe itibar olunur. Bayramın birinci ve ikinci günü, zengin fakir, mukim misafir, akıllı deli olmaya bakılmaz. Bayramın üçüncü günü nisaba malikse, diğer şartlarda varsa, kurban kesmek vacip olur. Zengin olan birinci ve ikinci günü keserse vacip sevabı alır. Namaz da böyledir. Namaz, vaktin sonunda kılınması farz olur ise de, vakti girince kılmaya başlayınca farz yerine gelmiş olur. Kurbanın vakti de ilk üç gündür. Bu günlerin birinde kesilince vacip yerine gelmiş olur. Aşağıdaki maddelerde açıklama vardır. 3- bir çocuk bayramın üçüncü günü bülüğe erse, diğer şartlarda varsa ona kurban kesmek vacip olur. 4. Baygınken bayramın üçüncü günü ayılanın, diğer şartlarda varsa kurban kesmesi vacip olur. Bayramın ikinci günü bayılıp, üçüncü günü güneş battıktan sonra ayılan zenginin kurban kesmesi vacip olmaz. Yahut bayramın birinci ve ikinci günü ölen zengin, kurban borcuyla ölmüş olmaz.'' kestikten sonra ölmüşse vacip sevabı almış olur. 5. Fakirken bayramın üçüncü günü zengin olanın, diğer şartlar da varsa kurban kesmesi vacip olur. Fakir bir kimse, bayramın birinci veya ikinci günü bir kurban kesse, bayramın üçüncü günü zengin olsa, bir kurban daha kesmesi lazımdır. Çünkü üstüne vacip olmadan kesmiştir. Ancak Bezzaziye gibi muteber eserlerde sonradan gelen alimler, fakir bayramın birinci günü kurban kesse, üçüncü günü zengin olsa tekrar kurban kesmesi gerekmez demişlerdir. 6. Seferiyken bayramın üçüncü günü mukim olanın, diğer şartlar da varsa kurban kesmesi vacip olur. Mukimken bayramın birinci ve ikinci günü sefere çıkanın, kurban kesmesi vacip olmaz. Daha önce kesmişse vacip sevabı alır kesmemişse sefere çıktığı için borç üzerinden düşer. 7. Mukim bir zengin seferdeki bir vekile kurban kestirse vacip sevabı alır. 8. Esirken üçüncü günü hür olanın diğer şartlar da varsa kurban kesmesi vacip olur. Hürken bayramın üçüncü günü esir olup güneş batana kadar esir kalanın kurban kesmesi vacip olmaz. 9. Tarlasından aldığı mahsul veya tarlanın, evin, dükkanın, atölyenin, kamyonun, bir senelik kirası ne kadar çok olursa olsun, bir yıllık ev ihtiyacını veya aylık geliri ve aldığı maaş ve ücret, aylık ihtiyacını ve kul borcunu karşılamayan kimse, İmam-ı Muhammed'e göre fakirdir. Fetva da böyledir. Şeyhaine göre zengin sayılır. Mülkü olan tarlanın, ve bu demir baş malların değeri, ihtiyacını karşılar ve nisabı da bulursa, bunun kirayı her alışta bir miktar ayırıp, biriktirerek, fıtra vermesi ve kurban keserek büyük sevaba kavuşması gerekir. Böyle bir kimse, fıtra vermez ve kurban kesmezse, İmam-ı Muhammed'e göre günahtan kurtulur. Tarlasından hiç mahsul almayan, kiraya da veremeyen kimse ve ihtiyacından fazla malı olup da parası bulunmayan kimse, İmamı Muhammed'e uyarak fıtra vermez ve kurban kesmez. Verir ve keserse ikinci iştihada göre fıtra ve kurban sevabına kavuşur. 10. Aldığı kira ile güç geçinen kişi nisaba malikse para biriktirip fıtra vermeli ve kurban kesmelidir. Etin hepsini kavurma yapıp birkaç ay et parasından biriktirip gelecek yılın fıtra ve kurban parası olarak saklamalıdır. Böylece fıtra ve kurban sevabından mahrum kalmamalıdır. Aile efradı çok olup güç geçinenin kurbanın etini evinde bırakması müstehaptır. Akıl bali olma yaşı Sual Akıl bali olma yaşı kaçtır? 13 yaşındaki oğluma kurban düşer mi? Cevap Kızlar 9 yaşında, erkekler 12 yaşında bülüğe erebilirler. Bazıları gecikebilir. 15 yaşını geçtiği halde ergenliğe ermezse artık o ergen kabul edilir. Buluğa ermişse ve 96 gram altın veya o kadar parası varsa kurban kesmesi gerekir. Buluğa ermemişse zengin de olsa kurban kesmez. Bunağın kurban kesmesi Sual Dedem dinen zengindir. Fakat Alzheimer hastası, yani bunadı şuuru gelip gidiyor. Bayramda kurban kesmesi gerekir mi? Cevap Fıkıh kitaplarında bayramın üçüncü günü baygın halde geçiren zengine kurban kesmek vacip olmaz deniyor. Üçüncü günü ayık olmak önemli. Birinci günü ayık olsa ve kurban kesse, üçüncü günü baygın geçirse de kestiği kurban vacip olur. Buna yanında üçüncü günü şuuru yerindeyse, bugün kurban bayramıdır, bana kurban kesin diyorsa kurban kesmek gerekir. Bayramın, kurbanın ne olduğunu anlamıyorsa kurban kesmesi gerekmez. Kurban kesmek zengin olan, akıllı kimseye vaciptir. Çocuk için kurban kesmek. Şu Almanya'da devlet tarafından aylık 154 euro Kindergeld yani çocuk parası veriliyor. Burada bazı derneklerin dağıttıkları broşürlerde çocuklar için kurban kesmek vacip deniyor. Çocuk için kurban parası topluyorlar. Çocuğun kurban kesmesinin vacip olduğu dürerde ve büyük İslam ilmi halinde yazıyor diyorlar. Dedikleri doğru mudur? Cevap, doğru değildir. İki kitapta da dediklerinin aksi yazılıdır. Buluğa ermemiş çocuk için, zengin de olsa kurban kesmek gerekmez. Şeyhane göre, babasının zengin çocuğu için de çocuğun malından kesmesi gerekirse de fetva i̇mam Muhammed'in kavlidir. Fetva verilen bu kavle göre babanın zengin çocuğu için kendi malından da çocuğun malından da kurban kesmesi vacip değildir. Dürer Vacip sevabı almak Sual Tam ilmi halde kurban bayramının üçüncü günü fakir olacağını veya sefere çıkacağını bilen kimseye birinci günü kurban kesmek vacib olmaz. Üçüncü günü zengin olacağını bilenin, kurban kesmesi, zilhiccenin onuncu günü, yani bayramın birinci günü, fecr vaktinde vacib olur deniyor. Hemen devamla, yine bayramın birinci günü, zengin veya fakir ve mukim veya misafir olmaya bakılmaz deniyor. İlk ifadedeki fecr vaktinde vacib olur ne demek? Cevap, keserse vacip sevabı alır demektir